Neredeymiş? Nasıl buldunuz?
Bu sabah evini taşıyan nakliyeciyi bulmuş çocuklar. O göstermiş yeni evini. Buradan abi.
Siz dışarı çıkın. Demek Yasemin'i tehdit ettin ha? Yetmedi bir de üstüne şantaj yaptın. Şirketten para kaldırdın. Bilgisayarımdan özel dosyalarımı çaldın. Ee, ne yapacağız şimdi Mehmet?
Savaş Bey, bakın ben aslında...
Söyle Mehmet. Ne isteyecektin benden? Kaç para biçtin bu bilgilere? Söyle oğlum. Kaç para vereceğiz sana, adını koy. Çekinme Mehmet.
Savaş Bey bakın ben para için değil.
Sen kimi tehdit ediyorsun lan? Ha? İt oğlu it! Gebertirim seni! Kim var lan senin karşında? Kendini adam mı sandın sen? Mehmet Bey'i aldığınız yere bırakın. Kendisi bir daha bizi yormayacak. Konuştuk, anlaştık. Öyle değil mi Mehmet Bey? Mehmet, bu kutuda bir eksik falan varsa evde arkadaşlara verirsin.
Yoktur abi. Kendisi bizzat titizlikle toplayıp kutuya koymuş bize ait her şeyi. Öyle değil mi Mehmet Bey?
Her şey kutuda.
Bir kolonyalı mendil falan bulun çocuklar. Mehmet Bey bu pislikte mikrop falan kapmasın.
Şu kaşa bak. Ne fena yarılmış.